Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresi. Fatiha suresinin Fatihası yani başlangıcı yani ilk ayeti Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet, Besmele'den sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyoruz Fatiha suresini okumaya. Bugünkü sohbetimizde bunun hikmetini inşallah kısaca konuşacağız. Yani Fatiha suresinin Fatihasının elhamdülillah olmasındaki hikmetlerden bazıları acaba neler olabilir? Bu sualin cevabını güzel bir şekilde bulabilmek için hamdin ibadetin özü, çekirdeği olduğunu hatırlamamız lazım. Yani bütün mahlukatı doğrudan doğruya her birine mahsus şekilde Cenab-ı Hakk'ın rızıklandırdığını ve böylece bütün mahlukatın da daima Allah'a hamd ettiğini hatırlamamız lazım. Demek ki elhamdülillah demek ibadeti. Bu dünyaya Allah'a ibadet ederek ahirete hazırlanmak için gönderildiğimizi hatırlamak demektir. Evet, herhangi bir vesileyle elhamdülillah dediğimizde, çay içtikten sonra, yemek yedikten sonra birisi bize nasılsın kardeşim diye sorduğunda elhamdülillah diye cevap verdiğimizde çok muhtaç olduğumuz, çok muazzam bir hatırlamayı gerçekleştirmiş oluruz. Nedir o? Dünyaya niçin gönderildiğimizi hatırlamış oluruz ki o da ibadettir. Bismillahirrahmanirrahim ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim ayet-i kerimesini hatırlayalım. İnsanların ve cinlerin en önemli işi, asli işi Allah'a ibadettir. Allah'ı tanımaktır. İnsanların ve cinlerin en önemli, imtihan edilen bu iki varlığın en önemli işi Allah'a ibadet ederek Allah'ın kendilerine ihsan ettiği istidatları inkişaf ettirmek, o istidatları ibadetlerle korumak, maksadına, hikmetlerine uygun kullanmak ve o istidatları, o maddi manevi cihazları ebedi cennetin kapılarının açılmasına vesile olacak şekilde doğru kullanmaktır. İşte bunu hatırlamaya çok muhtacız çünkü insan unutur.
İnsan kelimesinin bir manası unutmakla alakalıdır. İnsan çabuk unutuyor ve unutulması en vahim olan husus, en ağır hata olan hususlardan birisi insanın dünyaya niçin gönderildiğini unutmasıdır. Hani bazen insan evinden, mahallesinden çıkıyor, şehir merkezine gidiyor bir şey almak için. Bir önemli ihtiyacını temin için gidebiliyor ve orada unutabiliyor. Onun için unutmamak için bazen yazıyoruz. Hatta bir arkadaşım latife yapmıştı. İnsanın ne kadar unutmaya meyilli olduğunu anlatan güzel bir latife diye hatırlıyorum. Çarşıya, pazara, şehir merkezine giderken neler yapacağımı, neler almam gerektiğini küçük bir kağıda yazıyorum, cebime koyuyorum. Fakat bu defa onu unutuyorum diyor. Cebimdeki kağıda bakmayı unutuyorum. İnsan demek ki unutuyor. Unutmanın en ağırı, en vahim olanı insanın dünyaya niçin gönderildiğini unutmasıdır. Çünkü insan dünyaya niçin gönderildiğini unuttuğunda nefsine uyar. İnsan dünyaya niçin gönderildiğini unuttuğunda şeytanın telkinlerine aldanır. İnsan dünyaya niçin gönderildiğini unuttuğunda bu dünyanın sadece zevk almak, keyif almak yeri olduğunu zanneder. İnsan dünyaya niçin gönderildiğini unutarak yüzünü dünyaya çevirdiğinde, nefsine uyduğunda, şeytanı takip ettiğinde dünyayı da kaybeder, ahirette kaybeder. O halde dünyaya niçin gönderildiğimizi hatırlamaya muhtacız ve her elhamdülillah dememiz hatırlamaktır. Bugünkü sohbetimizde bilhassa bu manayı birlikte düşünelim arzu ettik. Elhamdülillah demek. Yani ezelden ebede, her kimden her kime, gelen ve gelecek bütün hamdü senalar Allah içindir dememiz ibadeti hatırlamak, ibadet vazifemizi hatırlamak. Bütün mahlukatın zerrelerden yıldızlara, bitkilerden hayvanlara, yer ve yerdeki mahlukat, gökler, yedi kat gökler ve yedi kat göklerdeki mahlukat, melekler, ruhaniler, bütün mahlukat ibadetle meşgul. Bütün mahlukat Allah'a hamd ediyor. Bütün mahlukat Allah'ın her şeyi kuşatan rahmetiyle işinden memnundur. Ve daima Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor mahlukat, daima Cenab-ı Hakk'ı hamd ediyor. Kainatın dili durumunda olan insan elhamdülillah dediğinde bütün mahlukatın Cenab-ı Hakk'a hamd ettiğini hatırlayarak kendisinin de en önemli vazifesinin, en önemli işinin hamd etmek, ibadet olduğunu hatırlayarak kendi cüz'i ibadetine bütün mahlukatın ibadetlerini de dahil ederek dergâh-ı ilahiye takdim etmiş oluyor elhamdülillah diyen.
Evet, o halde elhamdülillah demeye dikkat edelim. Her vesileyle elhamdülillah diyelim ki dünyaya niçin gönderildiğimizi daha ciddi, daha derin, daha sıcak hatırlayalım. Dünyaya niçin gönderildiğimizi unutmamak için elhamdülillah demeye dikkat edelim. Evet, elhamdülillah diyerek dünyaya niçin gönderildiğini hatırlayan, elhamdülillah diyerek Allah'ı hatırlayan, elhamdülillah diyerek cenneti ve cennetteki ebedi nimetleri hatırlayan, elhamdülillah diyerek bütün mahlukatın ibadetle meşgul olduklarına şahit olan, elhamdülillah diyerek bütün mahlukatın ibadetlerine şahitlik yaptığı gibi şahitlik yaptığı ibadetleri temsil edip kendi cüz'i ibadetine dahil edip dergâh-ı ilahiye takdim eden insan şu kısacık dünyada ebedi ahirete çok güzel hazırlık yapmaya dikkat etmiş olur. Demek ki en önemli vazifemizi unutmamak için Cenab-ı Hak rahmetiyle Fatiha suresinin Fatihasında, yani başlangıcında bize en önemli vazifemizi hatırlatıyor. Kur'an-ı Kerim'in bir ismi zikirdir. Hatırlamaya muhtaç olduğumuz hakikatleri Kur'an-ı Kerim'i okudukça hatırlarız. Allah'ı hatırlamaya ruhumuzun ihtiyacı bedenimizin havaya olan ihtiyacı gibidir. Yine bedenin havaya olan ihtiyacı neyse ruhun ahireti hatırlamaya olan ihtiyacı odur. İnsanın namazı hatırlamaya, duayı hatırlamaya, ölümü hatırlamaya, ölümü hatırlayarak ölüm sonrasını hatırlayıp ahirete hazırlanmaya çok şiddetli ihtiyacı vardır. İşte bütün bu şiddetli ihtiyaçlarımızı bize hatırlatan kelam, nurlu kelam, mübarek cümle elhamdülillah'tır. O halde elhamdülillah'ı anlamaya ve yaşamaya çalışalım. Kalbimizle, dilimizle, hayat tarzımızla elhamdülillah diyelim. Hayat tarzımızla elhamdülillah nasıl söyleriz? Allah'ın verdiği, bağışladığı gözümüzü maksadına uygun kullanarak, yani ebedi cennetin kapılarının açılmasına vesile hayırlarda, hayırlı meşguliyetlerde gözü kullanarak gözümüzü ibadette değerlendirmek şükrü örfidir. Elhamdülillah yaşamaktır. Dilimizi, kulağımızı, aklımızı, hayalimizi, elimizi, ayağımızı, telefonumuzu, arabamızı, evdeki eşyalarımızı Allah'ın rızasına uygun kullanmaya dikkat etmek elhamdülillah'ı yaşamaktır. Demek ki kalbiyle elhamdülillah diyen, diliyle elhamdülillah demeye dikkat eden, dilini, gözünü, kulağını, elini, ayağını, eşyalarını da doğru kullanarak hayat tarzı ile de elhamdülillah demiş olur. Demek ki elhamdülillah demenin çok sırları var.
Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan ilmine ayna olan Kur'an'daki mübarek kelimeleri okudukça onlara olan ihtiyacımızı daha çok hissederiz. Havayı teneffüs etmek hiç insanı yoruyor mu? Hayır. Niçin yormuyor? Çünkü her teneffüs ettiğimizde yenilenen ihtiyaçlarımız karşılanıyor. Son cümleyi tekrarlıyorum. Her havayı teneffüs etmek yenilenen ihtiyacımızın cevaplandırılmasıdır. Onun için de hiç kimse havayı teneffüsten bıkmıyor. İşte elhamdülillah demek ruhun ihtiyacının, kalbin ihtiyacının cevaplandırılmasıdır. O bakımdan insanı hiç yormaz. Elhamdülillah dedikçe bütün kainatla karşılıklı tanışmış oluruz. Elhamdülillah dedikçe ruhumuz, kalbimiz, vicdanımız tebessüm eder. Elhamdülillah dedikçe dünyada faydalandığımız nimetlerin bir gün elimizden alınacağı korkusundan kurtarılırız. Çünkü o nimetlerin asılları ve ebedilerinin cennette olduğunu elhamdülillah diyen hatırlar. Cenab-ı Hak hepimize Kur'an-ı Kerim'in hakikatleriyle meşguliyette daim olmayı, Kur'an-ı Kerim'i okumakta, anlamaya çalışmakta, yaşamaya gayret göstermekte ve muhtaç ve müştak gönüllere Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini duyurmaya çalışmakta ihlasla hepimizi daim eylemesini Rabb-ı Rahim'den niyaz ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.